Abi niye hala aday olmak istiyorsun ya? Neredeyse kendi <laughs> anket firman bile <laughs> seni en alta koyuyor. Oğlum aday olma olma. Sen bu ülkede sevilen bir adam değilsin. Muhalifler bile sevmiyor seni. AKP'li hiç oy vermez. Derdin ne? Başka adam mı yok? Ya bu nasıl bir basiretsizlik oğlum, aday olma.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz.
Hani sağ selam vermek ya da oradan oy almak için onlar gibi görünme gibi takiyeci bir görünüşten kurtulmuş olunacak.
Kardeşlerim, Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını getirdim.
Ben Aleviyim.
1 metrekarelik bez parçası.
Bez parçası.
İlla ömür boyu takacak diye bir kural var. Ben samimi bir Müslüman.
Ben imza attım Milli Güvenlik Kurulu kararlarına. Gönülden inanıyorum.
Ve uygulanacak.
Uygulanacak.
Ben ki hacıyım. 7 yaşından beri 5 vakit namaz kılarım.
Azıcık susun. Azıcık susun. Azıcık susun. Söyleyin.
Haksız yere içeride tutulan Demirtaş ve Kavala.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız
Selahattin Demirtaş hapiste. Niye hapiste kardeşim?
Bize katılacaksınız.
Terör örgütü olarak görünüyor.
CHP iktidarında yerel yönetim özerklik şartını mutlaka getirecek.
Söz mü? Eren Bülbüller, Yasin Börüler, Aybike öğretmenler.
Kusura bakmasınlar. Başka bir yol göster, onu yapsın.
Yerel yönetimler özerklik şartını aynen kabul edeceğiz.
Aramızdan birini seçeceğiz. Siz de eşek gibi gelip bize oy vereceksiniz.
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu, Selahattin Demirtaş, Demirtaş, Kılıçdaroğlu, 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 Demirtaş, Kılıçdaroğlu, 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 Kılıçdaroğlu.
Bana neden ayrıldın diye söyleyenlere tekrar söylüyorum.
Benim kardeşimin vücudu parçalandı.
Atatürk'ün partisi değil orası, onun için
Tıpış tıpış sandığa gideceksiniz.
Dediği anda bir kriz çıkar ve ülke yeniden seçime gitmek zorunda kalır.
En çapsız bakanıdır Ahmet Davutoğlu.
Şimdi ben de ona diyorum ki adam olana adam gibi cevap verilir.
Koltuklara veda ederiz kardeşlerim. Davamıza asla veda etmeyiz.
Doğalgaz getiriyorsun, para veriyorsun.
Para vermiyorsun.
Hükümet doğalgaz verecekti.
Hani bizim Karadeniz'deki doğalgaza ne oldu?
Yani ne olmuş?
Doğalgaz bedava, bedava. Tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara, tüm bunlara.
Kusura bakmayın ya. Biz dokunacağız tabii ki ya.
Maraş'ın sahil kısmı efendim. Kıbrıs'tan bahsediyorum.
Maraş.
Sizin makam aracınız ne?
Şu anda aklıma gelmiyor ama da.
Makam aracım mı? Mercedes şu anda bir tane var.
60 bin kişilik cami. Bir kere doldursunlar, ellerini öper.
Sayın Erdoğan onu açamaz.
Buna kimse engel olamaz. Tatil bazen insanlara yakışmıyor, bana tatil de yakışıyor bu arada. Çok güzel bir uyku çekesim geliyor. Saat 12-1'e kadar uyuyasım geliyor yani.
Metro hattının 2029'a kadar ertelendiğini dile getirerek
Yeni başladı.
Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini...
Ay harika ya.
Konya, Hollanda'dan büyük bir ülke.
Sönmez bu şafaklarda yüzen alçak.
Elektriği bütün çiftçilere bedava vereceğiz.
Her ay bir altın.
O da bedava.
Her ay bir altın.
Güneşe dolar mı ödüyoruz? Güneşten bize fatura mı kesiliyor? Hepsi bedava, hepsi.
Çocuklara ulaşımı ücretsiz yapacağız.
Hepsi.
Ekmeğe, süte ve damacana suya.
Bir tam Cumhuriyet altını.
Ağzıyla kuş tutsa Kemal Kılıçdaroğlu kazanamaz. Çünkü bir şeyi temsil etmiyor. Tayyip Erdoğan'a karşı Kemal Kılıçdaroğlu seçimini havada karada bu sene, önümüzdeki sene, gelecek sene ve gelecek yüzyılda Tayyip Erdoğan kazanır.